Söz versek.
Çok güzel.
Siz de bizden ilk beş ay hiç kira almasanız. Olur mu?
Olur olur.
Olur olur.
Olur.
Olur hem de ne güzel olur.
Olur canım. Olur olur olur. Canım olur mu? Nerede görülmüş? Kim yapar böyle bir şey?
T T Net. Şimdi T T Net'e iki yıl abonelik sözü veren tüm yeni müşterilere ilk beş ay internet bedava.
Evet, şimdi T T Net'li olmak isteyen tüm yeni müşterilerin bir sözüne ilk beş ay internet bedava. Ayrıntılı bilgi dört yüz kırk dört sıfır üç yüz yetmiş beş ve T T net nokta com nokta T R'de.
Şık sofralardan vazgeçmeyenlere, misafir ağırlamayı sevenlere, konfor ve rahatlık isteyenlere İstikbal'den yılın en güzel fırsatı. Şimdi alışveriş yapan herkese anında tam bin lira indirim. World'e özel peşin fiyatına on iki taksit. Üstelik şimdi alın, Nisan iki bin on dörtte ödemeye başlayın.
Her ev güzel İstikbal'le.
Türkiye'nin başına öyle bir bela saracağız ki kendi sorunlarıyla baş edemeyecek hale gelecekler.
Başımıza bir de bunlar çıktı. Armageddon diye özel bir tim.
Ölü ya da diri. Poyraz'ı bul.
Kara'nın yerini buldum.
Yardım edin! Allah rızası için yardım edin!
Çok istedim ama yapamadım. Sana bir türlü söyleyemedim.
Ben hiç korkmuyorum. Sen çıkmasaydın karşıma hayatımın hiçbir anlamı olmazdı.
Ben seni çok seviyorum.
Belki sen de nefes alamazsın. Yoğun bakımda öldü gitti derler.
Efendim, bol kazandıran, çok kahkaha attıran ve çok güldüren kızlar ve annelere bir kez daha hoş geldiniz. Hazır mısınız bu birbirinden değerli hanımefendileri tanımaya? O zaman ilk ailemizi tanıyoruz, yani Zeynep Hanım ve kızı Aslı.
Zeynep ve Aslıhan Erdemir. Zeynep Hanım otuz sekiz yaşında, iki çocuk annesi ve terzi. Kızı Aslıhan on dokuz yaşında, moda tasarımı birinci sınıf öğrencisi.
Hamarattır, sürpriz yapmayı sever annesine.
Bir arkadaşımla ne kadar paylaşıyorsam annemle de o kadar derin detayları paylaşabiliyorum.
Ben bir tane laf söylerim, o on tane söyler. Artık beni susturur yani, ben bir şey söyleyemem.
Ben evden çıkarken onu niye giydin? O olmamış Aslı. Geri gel bakayım, şu daha güzel olur falan diyor.
Genelde birbirimizin zevklerini biliriz. O benim zevklerimi bilir, ben de onun zevklerini bilirim. Ee, yani hediye alırken de tabii ki heyecan oluyor yani.
Ben yine de tereddütte kalıyorum anneme hediye alırken. E, çünkü annem öyle kolay kolay her şeyi beğenmez. Ben beğenirim, alırım.
Evet.
Beğenir diye düşünürüm, şok olurum <laughs> sonra beğenmez.
Evet.
Onlar geliyor. Zeynep Hanım ve Aslı geliyor. Zeynep Hanım sizi sağ soluma, seni sağıma alıyorum Aslı'cığım. Şöyle geliniz lütfen. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizi küçük bir tanıyalım hemen.
İsmim Zeynep Erdemir.
Evet.
Tekstil işiyle uğraşıyorum. Terziyim.
Çok güzel. Ha, modayla o zaman içli dışlısınız.
Evet, evet, evet.
Kendinize böyle bir kıyafet dikiyor mu? Bir tasarlıyor musunuz?
Dikiyorum, evet, evet, dikiyorum.
Yani baştan tasarlıyorsunuz her şeyi.
Tasarlıyorum ya da gördüğümü, beğendiğimi model olarak alıp, evet, evet.
Ha, model olarak çıkartıp e, çok güzel. Mesela bir elbise gördünüz, inanılmaz pahalı ama ben sana dikerim boş ver deyip evde çatır çatır dikip aynısını veriyorsunuz o zaman.
Evet, evet.
E ne güzel.
Evet.
Valla. Sen ne yapıyorsun kız? Seni tanıyalım bakalım.
Okuyorum ben de. Adım Aslan.
Evet.
Ee, üniversite birinci sınıf moda tasarım öğrencisiyim.
Moda tasarım.
O kadar. on dokuz yaşındayım.
Evet.
O kadar.
on dokuz yaşındasın, o kadar. O zaman sizleri daha yakından tanıyacağız. Efendim alkışlarla sizleri mor masaya alıyorum, buyurun. Ve ikinci aileyi tanımaya gidiyoruz. Filiz Hanım ve Seda.
Filiz ve Seda Altınevlek. Filiz Hanım kırk beş yaşında, aşçı. Kızı Seda yirmi üç yaşında, Almanca öğretmenliği son sınıf öğrencisi.
Gözlerinin içine baktığım zaman ondan çok dolu dolu enerji alırım.
Annem çok pratiktir, eli çok lezzetlidir.
Çok detaycı, her şeyi çok inceler. Bir hamur bile tutacak ölçüsünü de kaçırmaz.
Her şey kafasına çok takar. O niye öyle oldu? Bu, bu, bu niye böyle oldu?
Modayı takip etmek yerine kendimize yakışanı almayı tercih ederiz. Seda bu oldu mu? Hı hı. Evet. Anne bu oldu mu? Evet. Hadi alıyoruz o zaman deriz.
Valla biz çok çılgınlıklar yaşarız aslında alışverişte. En son alışverişimizde bayram için trençkot almaya gittik. Onu bulana kadar akla karayı seçtik.
Filiz Hanım ve Seda geliyor. Buyurun Seda, seni sağıma, anneciğim sizi soluma alıyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben Filiz Altınevlek.
Evet.
kırk beş yaşındayım.
Çok güzel.
İki çocuk annesiyim.
Çok güzel. Maşallah.
Evet.
Biri burada çocukların.
Evet, bir de oğlum var.
Bir oğlan, oğlan var bir de.
Hı hı.
Oğlan büyük, kız mı büyük?
Kızım. Bir yaş.
Kızınız büyük. Anladım. Seni tanıyalım bakalım Seda.
Ben Seda Altınevlek, yirmi üç yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Almanca Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim.
Ha, Almanca konuşuyorsun yani.
Yani.
Ha, bol bol Almanca konuşuyorsun ama. Başka ne yaparsın, ne dersin?
<laughs> Başka ne yaparım? Annemle gezmeyi severim.
Ha.
Osmanlıca çok severim.
Gezentisin yani. Osmanlıca mı seversin?
Gezenti. Evet.
Nasıl yani?
Osmanlı kültürünü ve yaşantısını araştırmaya çok büyük merakım var. Bu yüzden Osmanlıca kursuna gittim.
Çok güzel. Ha.
Yazabiliyorum, hat yazıyorum.
Okuyabiliyor musun?
Evet.
Okuyorsun da. Çok güzel, değişikmiş. Vallahi çok güzel kız. Bravo. Alkışlar sizleri.
Teşekkür ederim.
Sarı masaya alıyorum, buyurun. Ve üçüncü aileyi tanımaya gidiyoruz. Fatma Hanım ve Gülten.
Fatma Doğan ve Gülten Karataş. Fatma Hanım kırk beş yaşında. Aşçılık yapıyor. Kızı Gülten yirmi altı yaşında. Özel sektörde çalışıyor.
Dağınıklığı hiç sevmez annesi gibi. Ben de çok e, evde otoriterimdir biraz o konularda.
Aynı ev içinde annemle olmaya bayılıyorum.
Hiç kendini üzmez böyle. Oturur kendi halinde böyle yani e, aheste aheste yapar. Ben ona çok kızarım bazen.
Dışarıda hangi arkadaşımla nerede olduğumu bilse bile o telefon elinden düşmez. Nerede kaldın? Ne zaman geliyorsun?
<laughs> Zaman geçirmeyi çok seviyorum ben çocuklarımla. Hani gideriz alışverişte falan, e, onların zevkini bildiğim için.
Genelde sade şeyler sevdiği için hani ben genelde böyle cıvıl cıvıl böyle şeyler falan alırım. Annem bilir, hiç sıkıntı olmaz alışveriş yaparken.
Gülten ve Fatma Hanım geliyor. Bravo, işte bu. İşte bu. Böyle enerjik gelişler ya. İşte bu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldum. Farkındaysanız size bir yakın davranıyorum diğer ailelere göre.
Değil mi?
Size daha bir yakınım diğer ailelere göre. Nedenini sorarsanız bana yaprak sarmasıyla kek getirmişler.
Evet.
Ha?
Afiyet olsun.
Ha? Ha? Bitişte de altın günü yapar geçeriz.
Altı da yaparız, sekiz de yaparız. Hep beraber böyle cembir cemaat hep beraber gideriz.
Vallahi yaparız ya. Vallahi. Çok güzel. Seni tanıyalım bakalım annem hemen.
Benim adım Fatma Doğan.
Evet.
Ev hanımıyım, emekliyim.
Çok güzel.
Aşçıyım.
Aşçısın.
Evet, aşçıyım.
Belli oluyor zaten annem.
Değil mi yemeklerden?
Vallahi belli oluyor.
<laughs>
Sen yapmadın değil mi hiçbirini?
Ya dolmayı beraber yaptık annemle.
Ha onda ama biraz kötüydü.
Ha.
Değil mi?
Ha.
Yok, o yardım eder bana.
Ha.
Evet, her şey, her konuda yardım eder bana kızım.
Ev hanımısı değilsen aşçısın.
Ee, ev hanımıyım. Emekli oldum, ev hanımıyım şu an.
Artık ev hanımısın.
Evet, şimdi relax oldum.
Yani işi eve getirdin artık. Evde yapıyorsun.
Evet, şimdi e, aynen öyle.
Ha.
Evde getirdik, evde artık siparişler alıyoruz.
Hadi çok güzel bakalım. Sen ne yapıyorsun bakayım Gülten?
Ben de özel bir sektörde çalışıyorum sekreter olarak.
Özel sektörde çok özel tanıyor. Ee?
Evet, çok özel söyleyemem.
Ne, ne üzerine çalışıyorsun peki?
E, medikal.
Medikal.
Evet.
Ameliyat malzemeleri falan mı satıyorsun?
Evet.
Ee?
Öyle. Bu kadar.
Bu kadar.
Evet.
Yani biz Gülten'i tanıyacağız dediğimizde sadece medikal olarak mı anlamak gerekiyor?
<laughs> Hayır, Gülten Karadaş.
Hı hı.
yirmi altı yaşındayım.
Evet.
İzmirliyim.
Oo evet.
Evet.
Ee, böyle gezmeyi tozmayı seviyorum.
Böyle. Belli oluyor zaten.
Evet.
Belli oluyor.
<laughs>
Efendim alkışlarla sizleri pembe masaya alıyorum, buyurun. Onlar yerini alıyor. Bizlerse ilk etapımıza gidiyoruz. Yani beni bilirsin. Evet. Beni bilirsin etabına gelmiş bulunmaktayım. Ve değerli hanımefendiler benim yanımdalar. Ve onlara şu soruyu sormak istiyorum. Sevgili pembe masa.
Anne kız birbirinizi iyi tanır mısınız?
Tanırız.
Tanırsınız.
Evet yani az.
Sen tanır mısın şimdi anneni?
Ya tanıyoruz da burada ne olacağını düşünemiyorum şu
Anladım.
Evet.
anda.
Sevgili Sarı Masa, anne kız birbirinizi iyi tanır mısınız?
Bakayım. Vallahi tanıyoruz.
Vallahi
Vallahi tanıyorum. Aa benim kız tanıyorum. Sen anneni tanıyor musun?
Tanıyorum tabii ki.
Peki sizin için aynı konu geçerli mi?
Evet.
Evet, evet biz de çok iyi tanıyoruz.
Çok iyi tanıyorsunuz.
Çok iyi tanıyoruz.
Evet.
Çok iyi tanıyorsunuz. İyi tanıyorsunuz. Tanıyorsunuz. Öyle mi?
Tanıyoruz sayılır.
Göreceğiz. Bakalım ne kadar iyi tanıyorsunuz.
Göreceğiz bakalım.
O zaman beni bilirsine geçiş yapıyoruz. Annelerimi arkadaki yerlerini alabilir miyim? Buyurun. Sevgili hanımlar, sizlere üç tane soru soracağım ve on beşer saniye vereceğim. A- anne kız aynı şeyi yazdığınız takdirde de iki yüz elli ve iki yüz ellişer puanları almaya devam edeceksiniz. Yalnız bunları yapabilmeniz için belli kurallar var. Bir. Asla kopya çekmiyorsunuz. İki. Ben söylemeden yazı tahtanızda ne yazıyor söylemiyorsunuz. Üç. Ben söylemeden arkaya dönüp annemizin ne yazdığına bakmıyorsunuz. Tamam mı güzel kızlar? Tamam mı onlardan daha güzel annelerim?
Tamam efendim. Tamam.
O zaman ilk soru gelsin. Kalemler hazırlansın. on beş saniyeniz var.
Hmm.
Efendim malumunuz hayat bir sınav.
Evet.
Hepimiz bazı dönemlerden, sınavlardan geçiyoruz. Sınanıyoruz her şey tarafından, herkes tarafından. O yüzden dikkatli dinleyiniz bu soruyu. Kızınız en son, en son kızınız en son ne sınavına girdi? Buyurun. Herkes kendi yazı tahtasına bakıyor. Yazan yazı tahtasını kapatıyor. Kızınız en son hangi sınava girdi? Buyurun.
Ders olarak mı?
Ne sınavı? Bilmem. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir.
Anne biliyorsun.
Yazan kapatsın. Kapat, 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 kapat. Harikasınız. Muhteşemsiniz. Sevgili Pembe Masa. Tamam mı Zeynep Hanım? Evet. Aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen? En son ne zaman girdin o sınava?
Geçen seneydi yani.
Geçen sene. Geçen sene. Anne ne yazmış olabilir?
Matematik yazmıştır belki.
Hayır.
Türkçe mi yazmış?
Hayır.
Ne yazmış?
O zaman ben de bu iki güzel bayana iki yüz elli puan bakın bakalım veremiyorum.
Ya anne niye bilmiyorsun ya?
Sevgili Sarı Masa, aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen? En son hangi sınava girdi dedim ve o kadar açıklayıcı ve o kadar güzel yazmışsınız ki kızınız onun kısaltmasını yazmış ve ben de size iki yüz elli puan bakın bakalım veremiyorum.
Ya.
<laughs>
Anne sen de bilemedin değil mi?
Bildim. Yani.
O hiç aklıma gelmedi.
Eve gideceğim ben.
<laughs> Sınava giren benim ama benim aklıma gelmedi.
E sınava mı girdin? Ya sen kendi girdiğin sınavı bilmiyorsun.
Ek değil ders yazdım.
Anladım.
Daha genel olduğu için.
Belli, çakmışsın o sınavdan herhalde.
Yok vallahi geçtim.
Geçtin mi? Kopya çektin herhalde. Aklında kalmamış pek.
Yok yok vallahi geçtim ama.
Yok kaldın demiyorum. Kopya çekmişsin diyorum o zaman.
Çekmedim. Kime bakacağım? En ön sırada oturuyor.
Hadi hadi. En ön sırada. Hadi hadi. Efendim bravo. iki yüz elli puan alamadınız. Ve geldik mor masaya. Aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen?
Açıklayayım mı bunu?
Açıkla bakalım.
Ee, açık öğretim ek sınavıydı bu. Üniversiteye gitmem için bu sınava girmem gerekiyordu. Dil anlatım ve İngilizce dersinden girdim.
Anne ne yazmış biliyor musun?
Ne yazmış bilmiyorum.
Beden eğitiminden sözlü oldu.
<laughs> Öyle yazamaz.
Niye?
Yazamaz.
Yazamaz mı? Yani o bir dersin sınavı değil, değil mi? Ek sınav mı? Dersin, dersin sınavı.
Dersin sınavı, dil anlatım.
Anladım. Ve anne seni sözde biliyordu ama bilmiyorum yazmış.
Bilmiyorum yani.
Ve ben de size maalesef iki yüz elli puan bakın bakalım. Veriyorum.
Çak çak.
Ve geldik ikinci soruya. Tahtalar silinsin, kalemler hazırlansın.
Ay.
Heyecan yapmayın lütfen. Alt tarafı ikinci soruyu soruyorum.
<laughs> Heyecan yapmadım.
Al bakayım kalemin kapağını.
Düştü.
Beceriksiz. Evet. Kalabalık bir ailede mi yaşıyorsunuz sevgili pembe masa?
Evet.
Evet.
Siz? Sarı...
Çekirdek.
Çekirdek. Kaç kişiden oluşuyor aileniz?
Dört.
Dört.
Çekirdek. Dört bizim de.
Çekirdek sizinle. Dört kişi. Dört kişiden oluşuyor. Harika. Sorum şu. Evinizde bütün herkesi düşünün. Evde kaç kişi yaşıyorsanız hepsini tek tek düşünün. Evinizde genelde en çok, en çok yemeği kim yer? Buyurun. on beş saniyeniz başladı. Herkes kendi yazı tahtasına bakıyor.
Çok kolay bu.
Yazan yazı tahtasını kapatıyor. Gözüm üstünüzde. Kapat lütfen.
Çok kolay.
Kapat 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 Seda. Kapat Aslı, harikasınız. yedi saniye kala herkes bitirdi ya. O kadar belli mi bu ya? Göreceğiz. Demek ki herkes herkesin lokmasını sayıyormuş efendim.
Bariz farklar var.
Aa.
Bu gruba misafirliğe gittiğinizde ne yediğinize dikkat edin. Bence tok gidin. Bence tok gidin. Sevgili Pembe Masa, aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim?
Ya. Anne ya. Anladın mı?
Kardeşinin adı ne?
Mehmet.
Çok mu yer?
Ya anne çok yer mi? Yo, annemden çok yemez. Annem yer. Evet.
Annen ne yazmıştı?
Kardeşimi mi yazdın anne ya?
En çok yemeği annem mi yer?
Annem yer.
Mehmet yemez yani.
Ya akşamdan akşama geliyor çocuk bu işten zaten. Yemek yemeye fırsat yok ki.
Sen çok yer misin?
Yemem.
Sen kuş kadar yiyorsun öyle mi?
Ha.
Gülten Hanım ne diyorsunuz bu duruma?
Vallahi genelde o biraz zayıf durur ama oturduğu zaman maşallah götürür.
Götürüyor. Oturduğu zaman götürüyor.
O götürdü, oturduğu zaman yer, yemesi de iyidir yani.
Yok canım. Yok yok. Yok yok. Yok.
Ne oldu Gülten?
Ya anne. Ya. Yok o yer o yer. <laughs>
Bilmiyorum ben.
Kim yiyor abi, ben anlamadım.
Annem.
Anne seni yazdım ha.
Anne.
O yer.
Evet, ben de beni yazdım.
Ben...
Genelde oturduğu zaman yer.
Tutturamamışsınız siz gene, ben anladım. O beni yazmış.
Efendim, boğazına düşkün Gülten annesini suçluyor ama kendisi daha fazla yiyormuş.
<laughs>
Ben de size iki yüz elli puan bakın bakalım veremiyorum.
Anne ya.
Ya ne yapıyorum ama, ama sen çok yiyorsun evde.
Ya ama ya.
Ben ne yapabilirim?
Evet sevgili Sarı Masa, aynı anda ıslattığınızı görebilir miyim lütfen? Bu konuda muzdarip olanlar çok.
Ay.
Çok mu yersin yemek?
Evet.
Oturduğunda bayağı gömer misin yani?
Ben değil, yazdığım kişi.
Sen bir sorduğum soruya cevap ver bakayım. Belki sen yazmamışsındır onu yazdığın kişiyi de.
Yok, eminim annem de aynı kişiyi yazdı.
Çok mu yer?
<laughs> Çünkü saatleri sayıyor.
Saat sayıyor.
Dört buçuk saat oldu, hala açım. Hala yemek.
Baba baba yiyor yani.
<laughs> Yiyor tabii.
Efendim sen babam yazmışsın, gülücük koymuşsun. Anne babamız yazmış ve iki yüz elli puan geliyor. Sevgilim olmasa aynı anda ıslattığınızı görebilir miyim lütfen? Evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
Dört.
Sayabilir misin?
Ee, annem, babam, ben, bir de erkek kardeşim var on iki yaşında.
Anladım. Anneanne nerede yaşıyor?
Anneannem karşıda oturuyor, Anadolu yakasında.
Anadolu yakasında. Anladım. Sizin evde yaşamıyor yani, hanede.
Yok.
Evinizde genelde en çok yemeği kim yer dedi?
Aa şey e, yani ben burada e, kendimden bahsediyorum. <laughs> Yani öyle diyecek diye. Aa.
Hayır, ağlamak istemiyorum, hayır.
Ama ben burada kendimden, çünkü o evimizde yaşamıyor.
Yo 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 ağlamak istemiyorum. Hayır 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 ağlamıyorum ağlamıyorum gerçekten.
Ama annem evimizde yaşamıyor. Ben kendimden yani. Anne diye yazdım sana.
Şimdi
O benim yaz.
Yani anne yazdım.
sen Aslı kaldır lütfen. Sen kendinden bahsederken oraya ne yazarsın?
Ama ben ama ben anne diye yazdım.
Ben mi yazarsın? Kız mı yazarsın?
Anne ya, ama ben anne yazdım.
Ben yazarım da o hani şey anlamında ikimiz aynısını yazalım diye öyle yazmıştır.
Ama ben anne yazdım. Annem yazmadım.
Yani evinizde genelde en çok yemeği kim yere anne yazdınız.
Evet, anne yazdım. Yani anne ben olduğum için.
Evde
Ha,
Ha anladım.
anne belli zaten.
anlatabiliyor muyum?
Anne ya.
Yani evde bir tane anne var, o da benim.
Anladım.
Yani.
Yani siz değilsiniz, anne yiyor, anladım.
<laughs> Yani benim. <laughs> Ya ben anne olduğum için.
Çok mu yiyorsunuz efendim? Ben anne oldum.
E belli olmuyor mu?
Yok efendim, olur mu?
Birazcık belli oluyor.
Evde anne kim?
Benim.
Ha sizsiniz, tamam oldu. Onu bir netleştirelim de.
Tamam.
Kız kim?
Kız.
Ha, ha bir düşündünüz de. Hayırdır?
<laughs> Yani. Bir tane var.
Şimdi bir baştan gelin. Baba kim?
Baba da evde.
Ha o burada değil yani.
Evde. Yok.
Siz niye düşünüyorsunuz? Sanki sekiz yüz kişi yaşıyorsunuz evde.
<laughs> Yok.
A- anne ben, kız, kız kim değil, kız kim değil, kız, kız o, baba, baba burada değil.
Kız burada olduğu için hani.
Bir de kim vardı?
Hayır şimdi kız burada olduğu için.
Sen niye ben yazmadın?
Ha.
He yani sorunca tabii ben de şey oldum böyle biraz.
Kız burada. Evet. Peki başka kim var? Dördüncü kim?
Bir de oğlum var küçük.
O nerede?
O evde.
Evde. En çok yemeği onlar değil siz mi yiyorsunuz yani?
En çok yemeği ben yiyorum. En son sofradan ben kalkıyorum.
Anladım.
Hatta kalkmıyor yani.
Sofrayı kim topluyor?
E, sofrayı da ben topluyorum. Ben kuruyorum, ben topluyorum.
Anladım. Anne kim?
Benim.
Ha tamam. O, onu bir şey yapalım. Tamam. Efendim. Anne ve annem iki yüz elli puan kazandınız. Aslı kız kim?
<laughs> Benim.
Anne kim?
Annem.
Ha tamam oldu. Ve üçüncü soruya geldik. Haydi bakalım. Tahtalar silinsin, kalemler hazırlansın. Şimdi. Kızlar dışarı çıkmak istediniz. Anne dedi ki çıkamazsın. Ya ne olur Gonca bekliyor ne olur dediniz, çıktınız. Çıkarken tam kapıda dedi ki sakın geç kalma dedi anne. Tamam dediniz, zıvan spor kaçtınız. Saat sekizde evde olmanız gerekiyor. Saat olmuş on bir buçuk. Belki de daha üstü. Düşün artık yani. Akşam eve geç kaldınız, tamam mı? Eve girdiğinizde annenizin size söyleyeceği ilk şey ne olurdu? Tek bir cevap istiyorum. Buyurun, herkes kendi yazı tahtasına bakıyor. Yazan yazı tahtasını kapatıyor.
Aa.
Geç kaldın ve anne dedi ki yapıştır lafı. Açtın kapıyı ve geç kaldın.
Aa, bulamıyorum.
Ne derdi? Haydi Aslı, son iki. Son bir. Son sıfır. Sevgili Pembe Masa.
Bu olmayacak.
Böyle bir olay yaşadınız mı daha önce Gülten?
Senin yüzünden.
Çok.
Çok.
Ha.
Eve giriş saatin kaçtır?
Yok on. En geç on bir.
En geç on.
Yani on bir.
onda gel dedi. on iki buçukta evdeydin.
Ya genelde yapmam ama olur arada bir.
Genelde yapmaz.
Ya yapmam.
Aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen?
Ya genelde hep bunu söyler. Gerçekten hep söyler.
Peki.
Sanmıyorum ama.
Şimdi kaç yıllık annen? yirmi altı yıl.
yirmi altı.
yirmi altı yıllık annen onu nasıl söylediğini ve nasıl tonladığını bilirsin değil mi?
Evet.
Şimdi hadi bir tonla bakalım. Sen eve gel, anahtarı aç, açtın kapıyı, içeri girdin.
Söyleyeyim mi?
Annenin suratı, tavrı ne olurdu ve ses tonu? Hadi.
Koltuğun köşe başında oturur.
Ha.
Gülten Hanım gelmeseydin derdi.
<laughs> Öyle mi dersiniz? Gelmeseydin.
Ya tutmadı gene değil mi?
Sence?
Tutmadı.
Bakın bakalım aynı anda yazı tahtanıza.
Annem hep bunu derdi.
Hani bak bunu der.
Ama ben bu ne, ne diyebilirim? <laughs> Hep öyle diyorum.
Kızlar genelde bunu der. Ama ya.
Ve sarı masa aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen?
En sevdiğim laftır o sondaki. Onu mu söyler?
Söyler.
Peki. Şimdi indirin yazı tahtanızı. İndirin. Gel buraya. Gel gel gel. Gel geç şuraya. Ben kapıyım. Ne güldü? Ne güldü?
Pek benzemiyorsunuz kamyonda.
Ha, kapı gibi erkeğim be burada, Allah Allah.
Tamam tamam.
Geç olmuş. Anne evde. Kapıyı açıyorsun. İçeri giriyorsun. Siz de yazdığınızı söylüyorsunuz. Tamam mı? Aç.
Bir de ben söyleyeyim.
Aç aç. Hayır, oynuyorsun. Nerede anahtar? Yani içeri, iten giriyor mu içeri?
Genelde annem kapıyı açmış oluyor.
Anahtarın yok mu? Geç kaldın.
Yok.
Gizli yatağa gireceksin, yatacaksın. Böyle yapıyor, içeri giriyor ya.
Hayır.
Allah Allah.
Babam evimizin altında çalıştığı için genelde dükkandan giriyorum. Annem kapıyı açmış oluyor.
Dükkandan eve mi giriyorsun? Bu nasıl bir sistem ya?
Evet.
Allah Allah.
Çok değişik.
Dükkandan girdin eve, tamam. Kimse yok.
Evet, girdik.
Gizlice yatağa gireceksin, yatacaksın. Dükkanın kapısını aç.
Ha.
Kapıyım ben. Anahtarın yok mu? Her iten dükkana mı giriyor?
Yok. <laughs> Öyle açılır kapı.
Ha, kapı gece on ikide şöyle yapıyor, dükkana giriyor mu?
Ama genelde kapıda benim.
Ya genelde babam gece bire ikiye kadar çalıştığı için <laughs> açık oluyor kapı.
O nasıl bir dükkan? Pideci mi baban?
Ayakkabı tamircisi. Gece çalışmayı seviyor.
Bir iki... Ha, anladım.
Gecelerin adamı.
Vır vırdan eve gitmiyor, akşama sabaha kadar şey mi yapıyor?
Yo, evimizin altında biz iniyoruz zaten.
Hadi kapıdan giriyorsun, ben kapıyım.
Hadi tamam, anahtarı aç. Açtım.
Böyle.
Açtım.
Açtın. Anneni gördün.
Devreye ben mi giriyorum?
Yapıştır anne lafı.
Ben mi giriyorum? Nerede kaldın be kızçam?
Sen...
Ha, bak işte.
Ha, sen ne yazmıştın?
Nerede kaldın yazdım.
Ve ben de size iki yüz elli puan verdim. Bir görelim yazı tahtanızı. Evet, nerede kaldın be kızçe?
Kızı yazacaktım da dedim belki yazmazsın.
Nerede kaldın? iki yüz elli puan.
Olsun, boş ver.
Evet sevgili Mor Masa, aynı anda yazı tahtanızı görebilir miyim lütfen? Yazı ilk bulunduğunda böyle bir şeydi işte. Yani ilk bulunduğunda insanlar derdini böyle anlatmaya çalışıyorlardı.
Son bir saniye kala yazdım ya. Düzelteyim mi?
Yani. Bu nasıl bir yazı ya?
Ama bir saniyede yazdım.
Bir saniyede yazdın. on beş saniye yetmedi. Bir saniyede yazmaya çalıştın. Düşüne düşüne on dört saniye onu yazmaya mı düşündün?
Evet.
Bravo sana.
Çeşitli kelimeler kullanıyor çünkü.
Mesela ondan gayrı ne yazar?
Kelime dağarcığı fazla.
Söyleyemem burada şimdi olmaz.
Söyleyemezsin.
<laughs>
Abo!
Söyleyemeyeceği şeyler olabilir.
Aa, mesela söyleyebileceklerinden ne var?
İlk açtığımda çok sinirliyken
Söyleyebileceklerimden yok. Arkadaşlarıma sayıyor genelde ben girer girmez.
O Ayşe yok mu o Ayşe'yi?
<laughs> Evet.
Yırt ki bunun ağzını diye.
Yine onlaydın değil mi? O Büşra yok mu?
Efendim ben de size iki yüz elli puan, bakın bakalım. Maalesef veremiyorum.
<laughs> Nerede kaldın?
nerede kaldın? Neredesin? Neredesin sen diyorum.
Maalesef.
Evet ama evet.
Neredesin sen diyorum girince.
Şu an can
Giderken nereye gittiğini bilmiyor musun anne?
Evet.
şu an canlandı.
Yok hayır yani neredesin sen, nerede kaldın anlamında söylüyorum ama neredesin?
Ha.